Evet, Hodri Meydan'ın yıldız oyuncularından bir tanesi Mevlüt'le birlikteyiz.
Olasın abi.
Mevlüt, ligin ilk maçına çıktınız. Dışarıdan birkaç kişiden duyduk. Bu takım bu lige damga vurur dediler.
Kesinlikle abi.
Sen de öyle düşünüyorsun herhalde.
Evet abi, kesinlikle.
Bir ara sıkıştı skor.
Evet abi.
1-1'e takıldı. Sonrasından Anıl ve Tahir, pardon düzeltiyorum, sen attığın gollerle maçı kopardınız.
Çözdü abi. Aynen abi.
Ne diyeceksin?
Abi şöyle bir şey, çünkü biz iyi bir takımız bence. Çok iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Bu sene dediğin gibi senin de dışarıdan da söylediklerine göre biz bir damga vurmayı düşünüyoruz abi. İlk maçtan da bunu belli ettik. Ha, ilk maçta sıkışıklıklar oldu. Bu lisans olayı için. Ama sıkıntı yok abi, çözeceğiz onu da. Herkes çok iyi bizde. Herkesin ayağına sağlık. Rakip takıma da çok teşekkür ederim. Çok güzel maç çıkardılar. Hakem keza öyle gene. Senin kurmuş olduğun ligde her zamanki gibi gene kaliteli. Abi çok şükür ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum. İnşallah iyi oluruz yani.
Yedek kalacak oyuncunun ego yapmaması halinde bu takım başarıya gider diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle abi. Kesinlikle abi. Dışarıda ben de yedek kaldım bu hafta mesela. Fedakarlık yapmak lazım abi. Çok iyi oyuncularımız var. Fedakarlık yaparlarsa onlar da ki kardeşlerimiz yapacaklarını düşünüyorum. Bundan sonra iyi olacağımızı düşünüyorum abi ya.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak.